Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Amerika Birleşik Devletleri'nden Rusya'ya START suçlaması. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Rusya'nın iki ülke arasındaki kıtalar arası nükleer balistik füze kabiliyetlerini dizginlemeyi amaçlayan START Antlaşması kapsamında kendi topraklarındaki denetim faaliyetlerine izin vermediğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Rusya'nın iki ülke arasındaki kıtalar arası nükleer balistik füze kabiliyetlerini dizginlemeyi amaçlayan yeni stratejik silahların azaltılması antlaşması, START, kapsamında kendi topraklarındaki denetim faaliyetlerine izin vermediğini açıkladı. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Rusya, yeni START Antlaşması kapsamında kendi topraklarındaki denetim faaliyetlerine izin verme yükümlülüğüne uymuyor. Rusya'nın teftiş faaliyetlerini reddetmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin antlaşma kapsamındaki önemli haklarını kullanmasını engelliyor ve ABD-Rusya nükleer silah kontrolünün uygulanabilirliğini tehdit ediyor, ifadelerine yer verildi. Açıklamada, ayrıca Moskova'nın antlaşma kapsamındaki takvime uygun olarak İkili Danışma Komisyonu'nun toplantısına katılma yükümlülüğünü de yerine getirmediği belirtildi. Rusya'nın antlaşmaya uymak üzere geri dönmesinin açık bir yolu olduğu vurgulanan açıklamada, tek yapması gereken yeni START Antlaşması kapsamında yıllardır yaptığı gibi topraklarında denetim faaliyetlerine izin vermesi ve İkili Danışma Komisyonu'nun bir oturumuna katılmasıdır, değerlendirmesi yapıldı. Açıklamada, Rus müfettişlerin Amerika Birleşik Devletleri'ne seyahat etmeleri ve nükleer konusunda teftiş yapmalarını engelleyen hiçbir şey olmadığı kaydedilerek, yeni START Antlaşması'nın halen Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik çıkarları için önemli olduğu belirtildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile 5 Şubat 2021'de antlaşmayı 5 yıllığına uzattığı hatırlatılan açıklamada, şu ifadelere yer verildi: Antlaşmanın bir istikrar ve öngörülebilirlik aracı olarak kalmasını sağlamak için Rusya, yükümlülüklerini tam olarak yerine getirmeli ve antlaşmaya uymalıdır. Amerika Birleşik Devletleri nükleer silah kontrolünü, ülkesini, müttefiklerini ve küresel güvenliği güçlendirmenin vazgeçilmez bir yolu olarak görmeye devam ediyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.